Geç.
otuz iki metrekarelik tam yalıtımlı tavuk kümesi. Gördüğünüz gibi neredeyse dağın eteklerine kurulmuş vaziyette. Sadece düz bir zemin hazırlandı. Zemin hazırlanması dahil toplamda kurulması dört saatimizi aldı.
Çek. Biraz daha.
Vatandaş burada hem tavukçuluk yapacak, hobi maksatlı, aynı zamanda ticaretini de yapmaya çalışacak. Üst tarafta gördüğünüz gibi arıları var, arı kovanları. Ufak çaplı bir ticaret. Hayırlı uğurlu olsun kendisine.